Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Can revive.
Yeah. Nice.
Helal moruk.
Bu yarının
Killjoy watch behind.
Yeah, I go.
Lamps behind.
Lamba.
I'm watching lamp. Don't pick, don't pick.
Nice Jet, let's go.
Nasıl maç ya? Durup durup sonra ile oynadık.
Oh my god, bro.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aa, nasıl yaşadım lan ben?
Ups.
Ne oldu?
Okay.
Düştü. Son sayı.
I handle defense and then you handle attack. Nice.
Oy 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 bro. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Senin
What the fuck? Ne yaptın oğlum öyle? Line up mıydı hepsi?
Kanks, monks, with the chunks. My name is Aimdll, Impossible bebeğim bro. Let's fuck.
Nice.
A'da düştü.
Nice.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Av başladı. Üç. Bir düşman kaldı.
Nice.
Oh, they're coming out. Oğlum nasıl ısırdı lan bu beni?
Toprağa dön.
Geldim.
Are you set?
Yeah.
Spike yerleştirildi.
One Andras, Andras I think.
Careful, under.
One more, one more, one more, one more, one more.
Yok edildi. İyileştirildi.
I think.
Bir düşman kaldı.
Behind. Defuse, defuse, defuse. Aga benim.
Go, the headshot you.
One on A, I think. Dead one. One more dead.
Spike B'de düştü.
Low H P Jett.
Bir düşman kaldı.
Nice.
One mid, it's sheriff. He take my Spectre going mid, uh, mid A, mid.
Come, come revive.
Dikkat dikkat.
Aa.
Spike saldıran
O ne lan? Ace sesi çıktı kanka.
Viper S P.
Spike bende.
Wait, wait, let them go. Wait, wait, wait. Gir, vurma, vurma.
Spike down mid.
Onu da scope'u vuracağım.
Kör edeyim seni, çık kör.
Çık, çık at at. Window, window.
Ba az yüz yirmi vurdu.
Vurayım mı?
Vurma kankam.
Kanka elini görüyorum şu anda benim. Bak sana bakıyor, görüyor musun?
Operatör alma abi diyene şu an lafı sokacağım ağzına, izleyin. İzle bak, seri izle, sinir oldum çünkü. Sokuyorum lafı ağzınıza. İzleyin. Çok seri, sinirlendim çünkü.
Dikkat edin.
İyi miyiz?
Görüş kısıtlanıyor.
Drop the Phantom.
Can you hear me Sky behind you? Can you hear me Sky behind you?
Do I have heal?
One more.
One more yeah.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
I'm blind.
Last connector. Sky, you want to plant?
Uh, how many times are people gonna say my goddamn name?
Kiki, do you like?
Hadi ne olur al şunu.
Killjoy'un şeyleri, zımbırtıları var ki. Oo! Oo! Oo, bu ne?
Bu ne lan?
Where's operator? Where's operator?
Take my op, take my op, city.
Ne?
Lan?
Tek
Bu ne oğlum? Bu ne?
Ananın amı!
Bu ne?
Holy shit!
Bu ne lan?
Who is this guy, guys?
Yani lafın gelişi.
Va oğlum.
What the fuck is that, bro?
Va oğlum.
One more long.
Spike down B.
Long one. One more.
Garden left side, garden left side. Both there, both there.
Weapon here.
Elbow, elbow. Kardeşimsin ya. Yaşandı mı bu?
thirty seconds left.
İnanılmaz bir maç ya.
Birbirimize sokamıyoruz. Laf sokuyoruz o yüzden. Artık e, mesafe yok. Laf sokmuyoruz, direkt birbirimize sokuyoruz beyler.
Al suratına.
Şahin
Kaçış yok.
Av vakti.
Kuvvet işareti burada.
İzci yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Stone'u sikeyim seni çocuk.
Bu çamura niye bulaştım ben ya?
Bir düşman kaldı.
Oy! Ulan ya, N T be. N T ya.
Ya siktir ya.
Uh, Cypher, I have something to say to you.
Hmm, what?
Son sayı.
Spotify, Webton, aimdll, Gotten.
Wait, wait, wait. Osman gel, Osman gel. Spotify web'ten Derke'yi göt... Yok, Jet'i götten de gel.
Spotify web'ten karşı Jet'i götten.
Boğazımda kaldı.
Anladım. İki tane.
Shorts.
And uh, I think to be out. Yeah, just dash and flash. B. To B.
They're in?
Yeah, yeah, yeah.
Kuruyor kuruyor.
Okay, wait me.
Spike yerleştirildi.
Ulti ver.
I have to flash.
Ne görecekler?
Sarmal bomba yolda. Geri sayım. Sarmal bomba çıktı.
One gap, one gap.
Bir düşman kaldı.
Nice. Gel abi.
Eyvallah.
Be something guys. One more.
Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Tertemiz.
Kayıp yok. Kırıyorum.
Yavaştan dönsenize short'a.
Let's rotate. Smoke at direkt bir de oynayalım.
Güle güle.
Mid'de biri.
Spike ortada düştü. Spike aldım. Bir düşman kaldı.
Careful one, careful one.
Bu sizin orada ha. A'da. You should be on A somewhere.
Ne görecekler ki? Hayatım boşa gitmeyecek.
Spike aldım. Görüş kısıtlanıyor.
Son otuz saniye.
Ultim hazır.
Nice.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Spike yerinde.
Oy!
Of.
Dur klip almaya gideyim.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Ah, yoruldum amına koyayım oynarken.
Neyse muhtarım.
Bu Eray'ın saplamaya yayınlarına cidden saplıyor ya.
Aha.
Acaba ondan sonrası ne oluyor? Bir de içeride saplayışı var, anladın mı? Bir yayında saplayışı.
Kanka içeride çok sert saplıyor ya.
Zaten.
İçeride çok sert saplıyor. Kopuyorum. Ben bazen gidiyorum kanka, dinliyorum Prag'da.
Geliyor gülüyor amına koyayım.
Bak benim zamanımda senin zamanındaki Eray var ya.
Fark var.
Unut.
Yok.
Nasıl diyeyim? Okan abiye yakın bir Eray var. Yani Okan abinin şeyini biliyor musun böyle?
Aa, sıkıntı kanka.
Yani farksız. Bak adam muj double door'dan flash pick yaptı diye antrenmanı iptal etti mesela.
İkinci double door'dan flash pick yaptırmış. Ek olarak. Öldü.
Antrenman iptal etti.
Official'da da yaptı oğlum onu.
Tamam işte official'da yaptı diye bir şey diyemedim turnuva zamanı diye. <laughs>
Official'da mı iptal edelim ama?
Hayır kanka yani Official'da da yaptı.
Kızıyor, overpick mi attılar? Antrenman uzuyor. Öğlen ikiden gece ona kadar antrenman, on bire kadar. Sen söz mü dinlemedin? iki saat daha antrenman. <laughs> Bayağı şey yapıyor. Harbiden Eray bayağı şey yaptı yani böyle. Otoriter oldu kanka. Yani. Oku kanka. Sen okuyamıyor musun?
Semih Hüso ve Mujda İstanbul'a geliyormuş. B B L toplantısı mı var yoksa bootcamp mi yapacak takım? İyi yayınlar dilerim.
Evet söyleyelim o zaman. Geliyoruz demişler.
Evet, bootcamp yapacağız arkadaşlar.
Bootcamp yapıyor.
Bootcamp değil, bootcamp.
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 Bootcamp yapacağız.
Bootcamp yapacağız.
<laughs>
Yapacağız, yapacağız.
Hazır bu ortamı YouTube videoları gelmiş. Full YouTube videosu.
Tamam bakalım.
Normalde şu an açıklama yasağı olmaz ki böyle bir şey zaten yani.
Evet.
Bootcamp yapacaklar. Zaten de İstanbul'a geliyoruz demişler yani. Ee, on lira altmış Selam abi. Hobi olarak YouTube'da editler yapıyorum. Geçenler Valorant edit yapmak istedim ve bu editini adaşım olarak sana yapmak istedim. Beğenirsen videoyu chatte paylaşmayı unutma.
Telifsiz değil miyiz?
otuz saniye.
I'm rush B, I need heal. Don't die, please. I need heal, don't die.
Biri buldu.
I'm going from mid.
Bir düşman kaldı.
Oh my god, bro.
Baby, is the game over?